Çok akmadı bende.
La havle, la havle. Şanlıurfalı cinlerim geldi sana.
Arkadaşımız videonun altına anime sesleriyle video çeker misin demiş. Zaten bu işin ustası benim, hemen yapalım geçelim. İçi nisan ye arigato ara ara sayonara ogades togahimidu.
Oruçtun abi.
Oruç olduğumu unuttum ya. Neyse soruyu okuyalım. Abi dişlerin çok güzel. Nerede yaptırdın? Allah ve yap yap. Allah vergisi arkadaşlar.
Kanka <laughs> oruç detayı.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama Allah'ım, Allah'ım sonumuz geldi galiba. Aman Allah'ım.
Söyleyeceğim. Benim oğlum, on beş yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Hayırlı olsun ülkemize.
Sen bize ne yaptın? R'leri söyleyemiyoruz şarkının burasında. Bunu al gemi gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat geveledi amca. Mekanda kişi başı dört kava anca bu yanda.
Bunun bir benzerini şey.
Ha.
O zaten o.
E, ya kanka kaçtı ben geçen.
Bütün Attı ya.
Kanka TikTok'ta önüme düştü ya. Bir milyona yakın like vardı galiba.
Ne
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Instagram sayfaları paylaşıyor.
Yaz kanka.
Her yerde onu görüyorum. Deliriyorum ya zaten.
kanka, Geçen bana yazdı o.
Şok edeyim mi seni?
Hı.
Hayır dedi ki beni niye engelledin?
Ha?
Ben de engellemişim yani. E niye engelledin?
Kanka Kim biliyor musun?
Ya.
Ya bir tanımıyorum yok yani.
Benim...
Ben şey Twitch'ten falan hani yayın açtığını falan görüyorum. Bir de yani Instagram'dan yani bir fiilde tanışmadık. Sonra dedim ki vallahi bilmiyorum ya dedim. Ne, hani niye yaparsın ki?
Benim Kanka.
Yani? Vallahi mı?
Vallahi bilmiyorum ya.
Çok halı sağ, çok halı, e, çok maç yapıyorduk kanka onunla.
Ya seni hatırlıyorsa da hiçbir şey bilmiyorum.
Kim? Ya oğlum tanımazsa ayıptır ha. yani bilmiyorum kanka.
Vallahi çok... Bakacağım kaç like olmuş.
Yani.
Çok fazla. Her yerde karşıma çıkıyor.
Yani ben ilk başta Aziz Yıldırım sanıyordum bana.
<laughs> Ya şaka yapma ya.
Aa ananı sikeyim aa. Aa.
Kanka on üç milyon izlenmiş kanka. on üç milyon izlenmiş. Atalı altı gün. Kanka.
Of, bacak kılımı yaktım yanlışlıkla.
Ya bu detaylar niye var? on üç nokta bir milyon izlenmiş, bir milyon beğenilmiş.
Helal olsun lan Bağcılarlı kıza. Eri lan devam et lan.
O toz biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm Baba. Hayaller dağlara sürgün gelir. En güzel onlara.
Bu kıza şey demişlerdi galiba. Af işte gördük piercingini falan, o da bilerek böyle çekiyor sanırım. Öyle hatırlıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hani anladın mı? Öyle bir muhabbet var gibi hatırlıyorum da çok da emin değilim. Götümden sallamış da olabilirim ama böyle bir şey vardı yani sanki.
Çocukluk arkadaşım.
Zaten.
Ya kanka. Herkes çocukluk arkadaşım, ben anlamıyorum ki.
Kanka, devam et.
Bir dakika ya. Nefesimi tuttuğum için nefes alamıyormuşum arkadaşlar.
Ben meditasyonu her sabah yapıyorum ve
Hadi lan.
Vay be.
gerçekten faydasını gördüm. İlk önce doğan güneşi selamlıyoruz.
Bir şey göster.
Bizim bizim kayndo mizah. Ne diyorsun çocuğa?
Ha.
He.
Bağırmayın ha.
Asya hoş geldin.
Kız alt üstü tırşıktır vi. Demek tırşıkı çok
Tırşık.
Tırşık ne lan?
Mustafa.
Ha?
Turşu.
Ha.
Bir anda arkandaki Se- yanındaki cini korkutmak için arkanı dönsene, bir anda şok olsun.
Hayır lan. Dur
Şöyle mi? Onun aklını alacağım birazdan, izle kanka.
<laughs> Tamam.
<laughs> Aklını alacağım.
Vursana.
Ne?
Aynen. Ne uğradığını şaşırsın.
Şöyle bir... Kanka onları görüyorum şeyde. TikTok keşfetimde bayağı kopuyorum. Samimi yorum.
Ben de.
Tırşık sevirsiniz. Tamam sevirsiniz, tamam.
Çok iyi videoydu bu arada.
Ulan hadi Murat Övüç oldun da Nihat Hatipoğlu'ndan ne istedin be? Adamı zaten Ramazan'dan Ramazan'a görüyoruz. Bizi rahat bırak Müko!
Ses yok.
Kanka çok garip videoları var, bazen kopuyorum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok istemiştiniz.
Bu ne alaka? Bir daha açsana, bir geri gel.
Kanka bunu ilk defa izliyor olamazsınız ya. Bunun benzerlerini çok iz- yapıyorlar.
Evet, evet. Güzel video ama.
Bu en iyisi bu oğlum. Asıl video bu kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu ne ya?
Çok istemiştiniz canlı yayınımda. O yüzden ben de bir tane balon <laughs> kesmek zorunda kaldım.
Ne balonu ya?
Kesin.
Talaş koyuyorduk içine böyle bir şey yapıp.
Ne talaşı ya? Odun talaşı.
Sen evet yapmıyor muydunuz siz?
Ne yapıyorsun?
Pirinç oğlum.
Annem geldi, tövbe tövbe. Anne kesmek zorunda.
Kız o Kız!
Tövbe tövbe.
Kız niye döküyorsun?
Anne kesmek zorunda.
Kız o pirinçleri eğer ben abla kardeş size var ya tek tek cımbızla toplatmazsam ben de annemi...
Ya ne olacak kanka? Döksün ya, bir pirinçtir, insana bed vermeyin ya. Temizliğe bir tane süpürge açsan.
İki dakikalık süpürge.
Kanka süpürge en fazla ya da ne bileyim toplarsın, yıkarsın, yıkarsın ne bileyim ya.
Özür dilerim. Nimet kız, Allah senin iyiliğini versin saçaklı köpek.
Salak dolar kaç para olmuş görmüyor musun?
Hafif bir kestim tamam mı?
Siyaset yapma.
Ne alaka?
Ne dedim amına?
Baktım ki engellemiş beni. Faceden, intikamdan.
Ne? Neyse.
Sonra ben de dedim ki
Geçsene bunu ya.
Gülüşe bak. Salak amına koyayım.
Anime sesi yapabilir.
Ben de Pepe'nin
Oo, o, o Samet'im hoş geldin gülüm.
dedesinin taklidini yapacağım.
Ben de yapıyorum ki onu kanka.
Yap bakayım.
Pepe! Pepe!
Kanka.
Pepe!
Çaça bir şey söyleyeceğim. Senin sesin Aykut Elmas'ın dede sesine benziyor kanka.
Hayır lan benzemiyor.
Benziyor oğlum. Aykut Elmas dede sesini bilirsiniz kanka.
Aa evet evet bir tık.
Dedeli vardır ya.
Sarışın da fena değilmiş.
Ben sarışın değilim.
Arkadaşımız videonun altına bu oyunu okuyabilir misin demiş. Not olarak da okuyamazsın demiş. Gerçekten gençlerin çok sevdiği bir oyun. Ben bunun okunuşunu biliyorum, hemen söylüyorum. Bunun okunuşu Mine Kırıt.
Epey gelsin. <laughs> Gelsin.
Sen niye evlenmiyorsun?
Parasını yiyecek zengin koca buldum da ben mi evlenmedim? Veya sen bana yardımcı oldun, koca buldun da ben mi kabul etmedim? Yok yok. Parasını yiyecek, evlenecek zengin koca yok.
Dengeyi bozan kendini bozar abi. Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah ya bize ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Anam beni onlar bozsun diye doğurmadı. Tamam.
İskilip'i nereden biliyorsun? Hayırdır kardeş? Hayırsa bir tabakta bana ayır birader. Arkadaşlar İskilip sadece benim soyadım. Artık bunu size anlata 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 bitiremedim, yeter.
Seni sevmiyor.
Çok tatlı bir tip değil mi? Tipe bak kanka. Karikatür gibi kanka, animasyon gibi.
Ne yaparsan yap sevmeyecek de. Bu böyle. Seni sevmiyor ve sevmeyecek de. Zor bir şey.
Allah kahretmesin ya. Bir kolumda hiçbir şey beceremiyorum. Adama bak ne kadar mutlu ya. Kardeşim senin kolların yokken neden bu kadar mutlusun ya?
Ya ne mutlu olması geri zekalı götüm kaşın.
O grave faz tum e a bunda dela bate.
O ne lan öyle?
Perfección. Ne oluyor ya? <laughs> Beklenen oldu. Bunu izlemiştik.
Ne geldi yine?
İzlemedik mi bunu? Evet.
İzledik. Zargana gibi eleman.
Parmak mı bekliyorsun aşkım? Hadi kalk, good morning.
Awkward konuşmalar ve anlar, anladın mı? Hani sanki o an oradan izliyormuşum gibi. Sanki ben de ona böyle hafiften bakıp yavaş yavaş uzuyormuşum gibi hissediyorum, anladın mı?
Ya Kadir, kapat lan şunu.
Aramızda gerçek... Neye açık lan? Kadir ne yaptın? Dalgayı mı verdin?
Discord'um bozuldu amına koyayım.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlara çok güldük.
Bak.
Johnny, Johnny, Johnny.
Evet.